ZWCAD 2025 gelişmiş bir coğrafi bilgi sistemi işlevine sahiptir. Bu işlev sayesinde çizime bir koordinat sistemi atayabilirsiniz. İletişim kutusunda filtre parametreleri ve bir arama çubuğu bulunur. Böylece koordinatlarınızı kolayca bulabilirsiniz. Koordinat ve çizim birimlerinin eşleştirilmesi için mevcut çizim birimlerini seçmeniz mümkündür. Harita hizmetlerinizi bağlamak için bir URL girmeniz mümkün. Daha sonra tasarımlarınızı coğrafi harita altlığıyla kontrol edebilirsiniz. Koordinatlarınızın görünümünü mutlak veya coğrafi olarak ayarlayabilirsiniz. Harita hizmetlerini URL ile bağlamanın yanı sıra Bing haritası, ArcGIS harita dahil olmak üzere çeşitli harita hizmetlerini sağlayan ZWCAD'den de haritalar eklemeniz mümkündür. Farklı harita hizmetlerinin farklı koordinatları bulunabilir. Çizim ile yeni eklenen Bing haritası arasında fark olduğunu görebilirsiniz. Haritada bir konum noktası bulabilir, enlem ve boylam koordinatlarını kontrol edebilirsiniz. Harita konumunu konum noktasının enlem ve boylam koordinatlarıyla düzenleyebilirsiniz. Çizimde ekleme noktası olarak karşılık gelen konum noktasını bulabilir ve kuzey açısını belirleyebilirsiniz. Artık çizim ve harita mükemmel bir şekilde eşleşiyor olacaktır. Harita yenilemelerinde zaman kazanmak için proje alanını GeoMap görüntüsünü alarak yakalayabilirsiniz. Bu versiyonda çiziminize daha kolay bir koordinat sistemi atayabilir, daha fazla harita eklentisi kullanabilir ve çizimlerinizi mükemmel halde eşleştirebilirsiniz.